Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Buket. Bu videoda bu ay alıp, yani indirimden alıp memnun kaldığım ürünlerden bahsedeceğim. Çok fazla uzun bir video olmayacak çünkü çok fazla bir şey almadım. İlk olarak kozmetik ve bakım ürünlerinden bahsedeceğim. Trendyol Hızlı Market'ten indirimden aldıklarımdan söz edeceğim. İlk olarak şöyle bir saç kremi aldım. Bu Instagram'da falan çok aşırı derecede övülen bir saç kremi. Ee, uzun zamandır da almayı düşünüyordum çünkü çok övülüyordu. <laughs> Çok övüldüğü için ben de denemek istiyordum ama benim başka bir saç kremim vardı. Böyle saç yağım vardı. Onu kullanıyordum. Ee, sonra dedim bunu alayım bir deneyeyim. Carrefour'daki fiyatı indirimli on yedi liraydı. Sonra orada almadım, vazgeçtim. Niye bilmiyorum. Sonra e, bir gün Trendyol Hızlı Market'te bir indirim oldu. Böyle bir kozmetik ve bu işte bakım ürünlerinde falan. Ondan sonra bunun fiyatı Happy Center'da on bir liraya düşmüştü. Hemen oradan sepete attım. Ayrıdan bir de evin ihtiyaçları vardı. Onları da aldım. O zaman çok inanılmaz derecede bir indirim vardı. yüzde kırk indirim diyordu ama daha fazla bir indirim olmuştu. Arada bir böyle indirimleri takip ederseniz mutlaka siz de yakalarsınız. Herhalde şu an piyasada en ucuza satılan fiyatını aldım. Yani on bir liradan daha ucuza satıldığını zannetmiyorum. Denedim kremi, birazcık böyle su gibi bir yapısı var ama güzel yani. Böyle saçlarınızın elektriğini alıyor, böyle kabartısını engelliyor ve yumuşacık yapıyor. Düz saçlıysanız özellikle daha çok işe yarayacağını düşünüyorum. Daha sonra ben o gün dayanamayıp gidip e, ikinci alışverişi yaptım. Bu sefer farklı bir marketten yaptım. Yine evin ihtiyaçlarını gördüm. Yanında da kendim indirimde beğendiğim bazı şeyleri aldım. Onlardan birisi bu deodorant Emotion. Bunun bende turuncusu vardı. Onu da yine Trendyol'dan başka bir yerden almıştım. Onun kokusu da çok güzel ama o çok boğuyordu. Ama bu mor olanını çok beğendim. Bunun fiyatı da altı buçuk lira falandı. İndirime düşmüştü. Normalde indirimli hali en az sekiz liraya falan düşüyordu. Bunu da görünce hemen dayanamayıp attım sepete. Daha sonra yine Onur Market'te bu Nivea'nın kremleri bir liraya düşmüştü. Böyle demir kutu, böyle çantaya atmalık. bir liraya görünce, ama sadece bir tane alma hakkınız vardı. Ee, böyle görünce dayanamadım, hemen attım sepete. Nivea'nın klasik el kremi, böyle dışarıda gezerken falan çantanızdan çıkarıp elleriniz kuruduğunda kullanabileceğiniz böyle demir kutu. Çok iyi. Bu arada bunu e, kaşlarınızı sabitlemek için de kullanabilirsiniz. Ayrıca bir de Arko'nun kendi klasik serisi var. O da kaşları sabitlemek için muazzam bir şey. Normalde bunun fiyatı, indirimli fiyatı falan beş lira, yedi lira. Böyle bir liraya görünce tabii dayanamadım, hemen attım. Yine böyle indirim kovalıyordum ben. <laughs> Carrefour'da geziyordum. Bir ara Migros indirimi falan başladı. O zaman herkes böyle yağmalamış. Gittim Migros'a, vardı indirim ama ben o zaman hiçbir şey almadım kozmetik kısmından. Kırtasiye kısmından bir şeyler almıştım, böyle kalem seti falan. E, onları koymadım buraya şu an ama e, o zaman Migros'ta inanılmaz derecede bir indirim vardı yani. Ama ben öyle görünce niye almadım bilmiyorum.
Sonra eve geliyorum, Instagram'da görüyorum neler düşmüş fiyatına falan ama insanlar hemen böyle stokları tüketmeye başlıyorlar. O yüzden ben oradan Migros'u gezdikten sonra Carrefour'a geçmiştim. Carrefour'da da benim normalde makyaj temizleyicim Garnier böyle miseler suyu. Bitmek üzereydi aldığım, daha önce aldığım makyaj temizleyicim. Sonra bunu da gördüm, yanında da pamuk hediyeydi. on iki küsür falan da ucuza geldiğini düşündüm, yani hesaplı geldi. on yedi liraya falan satıyorlar yani bir makyaj temizleyici. Böyle silip atacağız. on yedi lira vermek biraz zoruma gidiyordu. on iki liraya böyle yanında pamukla birlikte görünce dayanamayıp aldım. <laughs> Memnunum yani. Bunu da makyajı güzel temizlediğini düşünüyorum. Böyle pamuğa döküyorsunuz. Biraz böyle bekletip ovalıyorsunuz. Hemencik çıkartıyor. Ve son olarak e, kozmetik sektöründen aldığım üründen bahsedeceğim. Uzun zamandır istediğim far paletini aldım. O da bu The Balm'ın Trimony. Öyle okunduğunu düşünüyorum. Paleti ve gerçekten renkleri muazzam değil mi? Çok güzel. Harika renkleri var gerçekten. Uzun zamandır bu far paletini istiyordum. Hatta uzun zamandır dediğim bir iki senedir falan istiyordum bunu. Ama fiyatları gerçekten de yüksek. Bunu da işte indirime girmesini bekledim. Gratis'in kendi ürünlerine özel yüzde altmış indirimi vardı. Onu da kaçırmayıp hemen aldım. Gerçekten dokusu, renkleri hepsi muhteşem. Böyle yapısı yumuşak, kadifemsi böyle güzel. Birazcık fazla tozutuyor diye düşünüyorum ama e, fırçayla sürerken birazcık böyle daha sert sürmeniz lazım ki oraya iyice yerleşsin. Hatta makyaj bazını sürdükten sonra sürerseniz daha kalıcı oluyor. İçinde aynası falan da var. Muhteşem. Uzun zamandır istiyordum, istediğimi aldım. Şimdi kozmetik kısmı bitti. Normal aldıklarımdan bahsedeceğim. İlk olarak İngilizce kitabı aldım. Bir tane İngilizce çalışma kitabı. Her yerde bu kitabı muhakkak görüyorsunuzdur. E, Murat Kurt'un çıkardığı bir kitap. Yani İngilizce öğrenmek istiyorsanız böyle bir kitaba muhakkak ihtiyaç duyuyorsunuz. Piyasada böyle hani Türkçe olarak size yardımcı, açıklayıcı olacak bir kitap olarak sadece bunu gördüm. En çok bu böyle tavsiye ediliyordu. Uzun zamandır da bunu da istiyordum ama benim İngilizce serüvenim birazcık değişik. Çalışıyorum, çalışıyorum, tekrar başa sarıyorum. Çalışıyorum, çalışıyorum, tekrar başa sarıyorum. Ara veriyorum. Bazen çok iyi gidiyorum, bazen duraksıyorum. Başlarında birazcık çalıştım. Başları tabii ki de çok basit geliyor bana. İçeriğine baktım. İçeriği böyle resimler, örnekler işte vesaire hepsi var. Türkçe olarak da size zaten açıklıyor. Yani bazı çalışma kitaplarını alıyorsunuz. Açıklamaları falan İngilizce. Zaten ben İngilizce öğreneceğim, bilmiyorum. O yüzden anlarken biraz zorluk çekiyorsunuz. Cevap anahtarı falan da içinde var. En sona böyle cevapları falan koymuşlar hep.
Bunu da Trendyol'dan sipariş etmiştim. Trendyol'un yirmi beş kaydetmeye yirmi beş liralık bir kupon verdiği zaman diliminde aldım. Yani bir koleksiyon oluşturuyorsunuz. E, koleksiyonunuz yirmi beş kaydetmeye ulaştığında size yirmi beş liralık bir kupon veriyorlar. Siz de bu kuponu belirli alanlarda kullanabiliyorsunuz. Ben de bu şekilde yaptım. yirmi beş liralık bir kupon kazanmıştım. Trendyol cüzdanına da on lira veya üzeri işte para yüklediğinizde size on lira hediye veriyordu cüzdanınıza. Onu da kullanmıştım. Toplamda otuz beş liram olmuş oluyordu yani. on beş lira da ben koyup elli liraya bu kitabı aldım. Üstünde elli beş lira yazıyordu etiketinde. Etiketini de bu arada yırtmışım. Çünkü altındaki Instagram adresine bakmak istiyordum. İnternette de fiyatı elli liraydı ama ben bu kitabı on beş liraya aldım kuponlarımı vesaire kullanarak. Bu şekilde Trendyol'un bazen böyle kupon kampanyaları oluyor. Onları takip ederseniz siz de böyle indirimlerden yararlanabilirsiniz. Kitabın içeriği dediğim gibi güzel, böyle yani öğretici bir kitap. Hani ben hiç İngilizce bilmiyorum diyene bile öğretebilecek bir kitap. Çünkü zaten seviyesi de ilk ve orta seviye. O yüzden bana birazcık başları basit geliyor. Sonraları herhalde birazcık daha oturacak kafamda. İnşallah Buket İngilizce çalışmaya başlarsa <laughs> muhakkak. Geçen başladım, bayağı güzel gidiyordum. Böyle diziler, filmler falan. Ama sonra dışarıdan yine bir şey sesi geliyor değil mi? Çünkü kim dedi sana balkonun önünde video çek. Neyse işte böyle çalışıyorum çalışıyorum sonra bırakıyorum, sonra tekrar başa sarıyorum. Şu an A bir seviyesinde falan değilim. A iki seviyesine yakınım diye düşünüyorum. Çünkü A bir çok basit geliyor bana. İnşallah bunu da kullanırsam ileride bir İngilizce kaynak önerileri videosu çekersem orada yine daha detaylı bahsederim size. Son olarak aldığım üründen bahsedeceğim. Bu ürün bir kitap falan değil. <laughs> Şöyle bir telefon çantası aldım arkadaşlar. E, bu telefon çantası. Şöyle göstereyim mi? Ya da şuraya falan koyarım. Bakın şöyle geçeyim. Şuraya falan üstte duruşunu koyarım. Ben bu çantayı L C Waikiki'den aldım. Ee, bunun fiyatı otuz beş liraydı. Bunun biraz daha büyüğü vardı şöyle. Şu kadar. Krem rengi böyle kahveye kaçan bir rengi vardı. Onun fiyatı kırk liraydı. Bunun fiyatı otuz beş liraydı. Telefonunuzu, işte peçetenizi vesaire kartlarınızı hepsini içine alıyor. Böyle tam anlamıyla bir telefon çantası diyemeyiz. Küçük yanınızda bulunması gereken çantalar olur yani böyle. Metrobüse falan bindiğimizde kendimizi güvenli hissetmek amacıyla önümüze çanta almayı severiz. O yüzden öyle durumlarda bu çantayı kullanabilirsiniz, bu tarz çantaları. Bu da tıpkı onun gibi içine kartlarınızı, telefonunuzu, her şeyinizi sığdırabilirsiniz rahatlıkla. Minik bir çanta. Bunların fiyatları normalde piyasada aşırı derecede fazla.
Yani bunu doksan lira istiyorlar arkadaşlar. Mesela ben bir mağazada bakmıştım. Onun fiyatı, yani çanta çok güzeldi. Çok beğenmiştim ama fiyatı yüz yirmi liraydı. Yani o kadar çok yüksek fiyatlar istiyorlar ki otuz beş liraya mis gibi S O ikiden aldım, kullanıyorum. Yani almak isterseniz hala böyle bütün mağazalarında vardır diye düşünüyorum. Çünkü fazla fazla vardı gittiğim mağazalarda. Alırsanız bulursanız mutlaka kaçırmayın, alın. Ta Şubat'ın başlarında falan aldım. Hala kullanıyorum. Zincirlerinde falan böyle kararma olmadı. Gayet güzel, kullanışlı, fermuarı falan çok iyi. Yani gerek yok o kadar yüz lira falan vermeye, yüz yirmi lira vermeye. Minicik çanta sonuçta yani. doksan lira, yüz lira, yüz yirmi lira. Mis gibi otuz beş lira en hak ettiği fiyat. Bu fiyata alıp kullanmak daha mantıklı. Bu şekilde bahsettiğim ürünler. Bu Şubat ayı favoriler videosu gibi bir video oldu. Umarım hoşunuza gitmiştir ve beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklamayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.